Şu anda tam olarak ekvator çizgisinin üzerindeyiz. Dünyanın tam ortasındayız. Sağımız güney, solumuz kuzey. Şu anda şöyle yerde ekvator çizgisini görüyoruz. Ve bize bir test yapacaklar. Dünyanın güneyinde ve kuzeyinde suyun akış yönü, dönüş yönü farklıymış. Onu kontrol edeceğiz. Hadi bakalım. Evet, bu taraf kuzey, bu taraf güney. Let's start.
Okay, all right. So you're welcome at the Equator line in Uganda. Alfred Pasco Monge are my names. We are going to do a geographic experiment to prove that the forces of North and the South don't spin the same. From which country?
Turkey.
Turkey. Let's start in North. Turkey, U S A, Netherlands, Northern Hemisphere.
Türkiye bu tarafta diyor. Şimdi Türkiye'de suyun akış yönü nasıl onu tarif edecek bize.
So in Turkey, U S A, Netherlands, whenever flush a toilets, the water spins clockwise. So after you stabilize, make the water stable.
Şimdi suyu sabitledi.
Then the reason I put this flower is that you can see the water spinning with your eyes,
Evet.
but when I put the flower, you see it goes.
Şimdi çiçeğin sağa doğru, soldan sağa doğru döndüğünü söylüyor. Neden? Kuzey yarımkürede olduğumuz için.
So you can do this experiment in Kampala. Kampala, Jinja, Entebbe, when you flush your toilets, clockwise. Masaka, Kyotera, Mbarara, anti, because Uganda is divided by the equator line. twenty-first March, twenty-third September, equinox. Equinox days. When you stand on the line, you have no shadow.
Evet. That's right.
So let's go to the south.
Evet, şimdi sırada tam merkezi güney tarafını, güney yarımkürede nasıl olacağına bakacağız şimdi. Az önce kuzey yarımkürede soldan sağa doğru dönüyordu. Şimdi bakalım kuzey yarımkürede nasıl olacak? Pardon, güney yarımkürede nasıl olacak? Evet, tekrar suyu döktü ve sabitledi. Az önce soldan sağa doğru dönerken şu anda sağdan sola doğru dönmeye başladı.
So there are thirteen countries, thirteen countries crossed by the equator line. Only thirteen countries, which are Ecuador, Colombia, Brazil, Sao Tome, Gabon, Congo Brazzaville, Congo D R C, Uganda, Kenya, Somalia, Indonesia, Gorontalo Island, and Borneo. So there are thirteen countries with the experiment.
Ekvator çizgisinde onlar mı varmış?
So let's go in the middle and tell.
Evet, şimdi güney ve kuzeyi test ettik. Tam dünyanın merkezinde acaba nasıl oluyor onu gösterecek bize. Yani ekvator çizgisinin geçtiği yerde su hangi yöne dönecek? Soldan sağa mı, sağdan sola mı? Onu test ediyoruz şimdi. Yine suyu sabitliyoruz.
Burada diğer tarafta sabitlemesinin iki
So the video is ready?
Right.
katı kadar süre bekledi.
Evet, şu anda görüyoruz ki herhangi bir dönüş yönü yok ve dünyanın tam merkezinde ekvator çizgisinin üzerinde su ne sağdan sola ne de soldan sağa dönüyor. Olduğu gibi aşağı iniyor.